Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, e, bugün sizlere şeyi göstereceğim. E, nasıl intro yapılır, nasıl müzik konur onu göstereceğim arkadaşlar. Hiç direkt lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce şu e, Google kısmına Panzoid yazıyorsunuz arkadaşlar. Panzoid tıklıyorsunuz. Şu ilk başta gördüğünüz kısmı açıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze böyle bir ekran geliyor. Bu size kalmış arkadaşlar. Mesela e, C, C S G O çekmek ister, isterseniz bunları falan seçebilirsiniz. Normal intro ise arkadaşlar bunları falan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben sade bir şey istiyorum arkadaşlar. Ee, bunu bir seçelim bakalım nasılmış. Bu. Evet bu. Ben bunu seçmek istiyorum. Siz ne isterseniz seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Mesela burada Nicolea yazıyor arkadaşlar. Siz bunu kendi isminize çevirmek istiyorsunuz. Nasıl mı yapacaksınız? Şurada küp işareti var arkadaşlar. Objects. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada tekstler var arkadaşlar. Bu tekstlerin her birine teker teker isminizi yazacağım. Mesela ne yazmak istiyorsunuz? Mikrofon elimde. Mikrofon elimde. Yazacaksınız, kopyalayacaksınız. Buraya, buraya, buraya yapacaksınız arkadaşlar. Sonra oynatacaksınız. Mesela bu müziği istemiyorsunuz arkadaşlar. Müzik kısmına gelip Audio File yazıyor arkadaşlar. Buradan Select'e tıklayıp e, nerede istiyorsanız arkadaşlar. Mesela ben şunu indirmiştim önceden. Telefon zil sesleri yüz otuz yedi arkadaşlar. Bunu açıyor, aç deyip evet arkadaşlar bakalım oldu mu? Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar oldu. Ee, diğerlerinde e, işte ben gösterdim arkadaşlar size nasıl yapılır işte. Buralara isminizi yazacaksınız. Sonra mesela indirmek istiyorsunuz. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Start Video Rendered. Buraya basıp arkadaşlar zaten burada size otomatik olarak indirecektir arkadaşlar. O yüzden e, böyle yani. Mesela başka bir tane daha yapalım arkadaşlar. Name. Şunu yapmak istiyorum ben arkadaşlar.
Ama e, çok güzel. Zaten ben size şeyi göstermiştim arkadaşlar. Nasıl e, intro nasıl videonun başına koyulur falan göstermiştim. Arkadaşlar evet yapıyoruz şimdi. Name'e ne, ne yazalım mesela? Mikrofon elimde. Tamam. Kopyalayalım arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar yazıyoruz. Oynat. Tamam. Buraya yazıyoruz. Sonra name. Bir de buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi müziğimizi ekleyelim. Karıştı. Karıştı. Durun. İşte sonra da işte böyle ekliyorsunuz arkadaşlar. İşte gösterdiğim gibi. Webcam. İşte bu da webcam yazıyor arkadaşlar. İşte öyle yapıyorsunuz. Benim internetler bu aralar ağır olduğu için fazla şey yapamıyorum arkadaşlar. İnternetim de kas şey var arkadaşlar. Bandicam'in de hep kastırıyor. O yüzden şey yapamıyorum. Oo bak buldum arkadaşlar, buldum. İşte bu. Bunu da yapabilirim arkadaşlar. Belki intronun başına bunu da koyabilirim. Deneyelim bakalım. Açtım. Güzelmiş. <laughs> Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar bir e, bakalım nasıl oluyormuş. Heh, bakın bu iyiymiş arkadaşlar. Sadece bir yer var.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family.
Bak, bu müzik de güzelmiş arkadaşlar.
Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Panda,
Ya da arkadaşlar biz gene de değiştirelim.
panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family.
Durun arkadaşlar.
Credit cards and the scammers.
Bu videoyu zaman arkadaşlar.
Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet, böyle indirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte böyle oluyor yani. Ee, size öğretim dedim. Zaten videonun başına nasıl eklenir onu size göstermiştim arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Neyse bu videomuzu da burada e, sonlandıralım arkadaşlar. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Daha çok video, e, video gelmek istiyorsanız bir like tuşunu bizden esirgemeyin arkadaşlar. O zaman bu videomuzu da burada sonlandıralım. Bay bay.